Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. Bugün de otobüs serimizde efsane bir araç var arkadaşlar. Daha önceden de Temsa Safir videosu yapmıştık ama 01 Temsa Safir geldi arkadaşlar. Temsa Safir Plus. Evet, bu araç çok farklı arkadaşlar. Diğer otobüse göre arka stopları olsun, marşpiyerleri olsun, iç tasarımı olsun ve birçok modifiye seçeneğiyle arkadaşlar geldi. Muhteşem bir otobüs. Ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Çoğu mod sitesinde de yayınlamışlar sağ olsunlar. Çok güzel bir otobüs arkadaşlar. İşte rotarları çalışıyor. Bütün aydınlatmaları, korna, ses sistemleri arkadaşlar. Bütün aklınıza gelebilecek her şey, kapılar, camlar, her şey çalışıyor. Muhteşem bir otobüs. Özel plakamızı yaptık. 06 Simülasyon Games 40 olarak yaptık arkadaşlar. Temsa Safir Plus Anadolu kaplamasıyla arkadaşlar, Anadolu firması kaplamasıyla yaptık. Adana'dayız arkadaşlar. Otobüsü size tanıtmak için sadece video çektim arkadaşlar. <clears throat> Böyle uzun bir video yapmayacağız. Ama daha sonradan isterseniz yapabiliriz arkadaşlar. Otobüs çıktı, yayınlandı ücretsiz bir şekilde. Ben sizlere hemen ulaştırmak istedim. Bu otobüsü kaçırmayın arkadaşlar. Dediğim gibi birçok modifiye seçeneği var. Bunlara örnek verecek olursak arkadaşlar, iç tasarımına baktığımızda bakın, ben Beşiktaşlı olduğum için arkadaşlar, Forza Beşiktaş yazan bir kilim ya da ne diyelim biz ona, Beşiktaş halısı diyebiliriz. Yani ismini tam olarak bilmiyorum ama battaniye gibi bir şey. Ondan serdim. İsteyenler Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Karşıyaka, işte milli takımlar, Türk milli takımı, Alman milli takımı, ne isterseniz o şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir otobüs. İç tasarımı da harika. Şöyle sıfır kamerasına bir alalım arkadaşlar. Mesela ben size şöyle biraz merdiven boşluklarını göstermek istiyorum. Yolcular şöyle arkadaşlar, yolcuları görelim. İç ışıkları yakabiliyoruz. Gerçekten muhteşem bir otobüs arkadaşlar. Birçok yolcusu da var. Güzel bir otobüs yapmışlar. Muhteşem. Şimdi arkadaşlar otobüsümüzde şöyle kısa bir yolculuk yapacağız. Hayat bir yolculuktur yazıyor. Şöyle kısa bir yolculuk yapalım arkadaşlar. Hem bir ses olaylarını da görmüş olalım. Rötarder sesini, motor sesini hepsini bir duyalım arkadaşlar. Biz bugün nasıl yapalım? Arkadaşlar şu anda Adana'dayız. Buradan Antep'e kadar gidelim arkadaşlar. Şöyle kısa bir yolculuk olmuş olsun. Hem de otobüsümüzü bir keşfedelim arkadaşlar. Radyoyu açmayayım. Sadece otobüsün sesini dinleyelim. Şöyle dıştan süreyim hem de bu sefer. Şöyle farklı bir yolculuk yapalım ve bu otobüsü sizler de yükleyin arkadaşlar. Güvenlik kamerasına kadar yapmışlar. Gerçekten muhteşem bir otobüs. Ben arkadaşlar şöyle bir stop edeyim. Şöyle en baştan bir çalıştırayım, bir dinleyelim.
Arkadaşlar birçok levha ekleyebiliyorsunuz. Böyle kaydırılabilir tabela ekleyebiliyorsunuz. Önlerine, yanlarına. Jantlar arkadaşlar böyle benim yaptığım gibi lambalar ekleyebilirsiniz. Bunlar gerçekten fark katıyor. Lastiklerde birçok seçeneği var arkadaşlar. Muhteşem bir otobüs yapılmış. Gerçekten şöyle kapılarımızı da kapatalım. Navigasyonumuzu ayarlayalım arkadaşlar. Kısa bir yolculuk olmuş olsun. Ama bu otobüste yolculuk istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Birçok modumuz var zaten biliyorsunuz. Bu otobüste de gene yolculuk yaparız isterseniz.
Sağa
Temsa Safir yolculuğumuz var diye arkadaşlar uzatmıyorum. Ama bu otobüsten değildi. Yani eski kasa bir otobüsü. İsterseniz yaparız arkadaşlar bu otobüste de. Şöyle farlarımızı da açalım arkadaşlar. Uzunlara gerek yok.
Sağda kalın. Sonra sağa dönün. Sağa
Arkadaşlar rötarderı da dinleteceğim. Biraz sonra hız yaparız biraz. Şöyle yollar birazcık tenhalaşsın.
Sola dönün. Sonra düz devam edin.
Sürmesi çok zevkli. Çok seri bir araç. 6 vites. Muhteşem bir otobüs arkadaşlar. Hatta şöyle rötarderımızı da ayarlayalım. Arkadaşlar uzunları da yakalım bence. Böyle vitesi 6'ya doğru çekelim arkadaşlar. Rötarderımız bu şekilde.
Solda solda
Evet, burası da Antep Hatay yol ayrımı. Bu arada şöyle bir etkili bir kornamız var.
Solda solda
Arkadaşlar farları değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben kısa farların yanında bir de LED ekledim, turkuaz. İsterseniz LED olur, xenon olur veya sadece far olur. Ya da rengini değiştirebilirsiniz. Bu arka orijinal ama şerit LED orijinal arkadaşlar. Evet, araca da gümlettik. Telefona bakayım derken arkadaşlar siz siz olun, araç sürerken telefona bakmayın.
Solda
Gerçekten yola oturuyor arkadaşlar. Sürmesi de çok zevkli. Yani şu anda 135 kilometre ile gidiyoruz. Rötarder açık. Şöyle uzunları kapatıyorum arkadaşlar. Artık gündüz oluyor. Ani bir fren yaptı öndeki araç. Ama otobüsün ABS'si efsane bu arada. Çok dik bir yokuşa denk geldik bu arada. Arkadaşlar bakın, şoför camını açtım şu anda.
Böyle kısa bir yolculuk oldu arkadaşlar. Hani otobüsü bir tanıtalım diye amaç oydu. Ama isterseniz bu otobüsle yolculuk yapacağız arkadaşlar.
Sol yapın ve sonra düz
Evet, şu anda Antep'e doğru geldik.
Düz ilerleyin. Sağa dönün. Sonra sağa dönün. Sağa
Abi yol ver. Abi bu ETS'deki araçlar niye bu kadar sıkıntılı araba sürüyor ya?
Düz ilerleyin.
Rötarder'ı da kapatalım. Sinyali de kapatalım. Şimdi arkadaşlar biz şöyle otogara doğru yanaşalım.
Sol yapın dönünüz.
Şöyle boş bir alana. Otobüsü şöyle son kez sizlere bir göstereyim. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir otobüs. Yolculuğu zevkli bir otobüs arkadaşlar. Şöyle sıfırdan da bir önden de bakalım. Önden bakmadık tam olarak. Muhteşem bir otobüs arkadaşlar. Yani sizlere tavsiye edebilirim. İstediğimiz gibi de süsleyebiliyoruz. Gerçekten efsane bir araç arkadaşlar. Şöyle yolcuları gösterelim. Böyle bir otobüs arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.